Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz elli beş Usta. Size gizli arıza olarak enjeksiyon arızasını göstereceğim. Gizli enjeksiyon arızası. Yani nereden bulabilir, nereden olabilir onu çekeceğim size. Şimdi araba enjeksiyon arızası yakıp, motor arıza lambasını yakıp, cihaza da bağlattıran, arızayı bulamayanlar var. Ben özellikle orijinal Renault Clip cihazına bağlattırın dediğim araçlara bağlattırmalarına rağmen arıza görülmüyor diyorlar. Artık ne kadar doğrudur bilemem. Ama ben her seferinde bağladığımda muhakkak arıza çıkıyor. Ya da ben anlık değerlerden anlayabiliyorum arızayı. Dediğim gibi Renault Clip cihazı var ama kullanmayı bilmeyen bir usta olursa o da sıkıntı. O yüzden e, kullanmayı bilen bir usta bulun. Anlık değerlerden en azından hangi parçanın iyi çalışıp çalışmadığını anlayabilir. Şimdi ben size enjeksiyon arızasının gizli arıza olarak göstereceğim. Arabanın her türlü bakımı var ama enjeksiyon arızası nereden olabilir? Şimdi enjeksiyon arızası burada fren pedalının arkasında müşür var. Fren müşürü arkadaşlar. Bunun yan sanayisinden kaçınız. Bak bu orijinal. Tamam mı? Bir ton firması üretiyor bunu. Bakın bunun bu ucu küçülmüş. Ben şimdi bunu bir çıkartayım şuradan. Bunun ucu küçülmüş. Bunu ne yapacaksınız? Şöyle. Bakın içine pislik de çıkıyor. Tamam mı? Bunu uzatın. Sakın buna balata spreyi, temizleyici bir şey sakın sürmeyin. Su falan gibi bir şeyler. Sadece bunun içindeki pislikleri dökün. Bakın hala çıkıyor. Şimdi bu fren müşürü sadece frenin lambalarını yakmaya yaramıyor. Bu gerçekten önemli bir parça. Enjeksiyon sorunu bundan bile yapıyor araba. Sebebine gelelim. Sebebi ne kadar gösterebileceğim bilmiyorum ama burada ana tesisat var. Burada ana tesisat hem debriyaj müşürünü hem gaz pedalını hem de ana beyine giden tesisat burada. Şimdi bu fren müşürü arıza yaptığı zaman, kısa devre ve elektriksel bir arıza verdiği zaman direkt pedalı engelliyor. Pedalı engellediği zaman kesiklik yapıyor. Kesiklik yaptığı zaman arabanız tekleme yapıyor. Ee, sarsıntı yapıyor. Enjeksiyon arızası yakıyor. Motor arızası lambasını yakıyor. Çekişten düşüyor. Bir şeyler oluyor yani. Sizin ilk yöntem, tabi orijinal cihaza bağlayıp arızaları da görebilirsiniz ama sizin ilk yapacağınız yöntem amatör olarak bir tane fren müşürü alırsınız. Bu fren müşürü en fazla yüz elli liradır orijinali. Dediğim gibi bütün meganikiler için geçerlidir. Aynı bu gri soket, gri renkli beyaz soketli olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ve Renault'un orijinal. Hatta O E M kodlarını da size vereyim şuradan.
Bunda seksen iki çift sıfır yüz altmış sekiz iki yüz otuz sekiz O E M kodu. Bu. Renault. Tamam, bunu geri yerine takalım şimdi. Bu enjeksiyon sorunu yapan gizli arıza olarak bu. Bu neden bu gizli arıza diyorum? Ya adam tamirciye götürüyor. Tamirci diyor ki her şeyini yaptım, baktım. Bir arıza yok diyor. O zaman ilk başlayacağınız yer bu müşür. Bunu kendiniz söküp takması da kolay. Zaten pedalın arkasında yuvarlak yuvası var, çevirmeli. O kadar. Dediğim gibi ucunu da açın onu. Şimdi bunu hallettiniz. Arıza gitmedi diyelim. O zaman gaz pedalı. Bunu soketine hiçbir şey yapamazsınız. Bu çipli gaz pedalıdır. Mecburen gaz pedalını değiştireceksiniz. Gizli arızadır bu. Bunu belki Renault Clip cihazı dahi göstermeyebilir. Onu ancak gaz basıp bırakıp anlık değerlerini göreceksiniz. O zaman görebilirsiniz arızanın olup olmadığını. Başka türlü değil. Şimdi bunda dolu paket olmasına rağmen hız sabitleyici yok. Bu gaz pedalını da alırken hız sabitleyici olanı almayacaksınız. Hız sabitleyicisiz olan, yani sabitlemesiz olan pedalı alacaksınız. Tamam mı? Eğer ki pedalda da yanlışlık varsa arıza veriyor. O E M kodlarını e, size bir dahaki sefere çeker atarım ben. Çünkü ikisi de var bende pedal. Hız sabitleyici olan da var, sabitleyicisi olan da. Sadece benim kafama tek takılan şu. Hız sabitleyicisiz olan pedal çok pahalı. Hız sabitleyicili olan pedal ucuz. Yani daha özellikli olan pedal ucuz, özelliksiz olan pahalı. Ben de bunu anlamıyorum yani. Çok pahalı hem. Hakiki orijinalini almaya kalktığınız zaman. Dediğim gibi arkadaşlar gizli arızalar bunlar. Arabacılık sıkıntılı. Ben sadece Renault'a baktığım için tamam her marka modele bakıyorum ama yardımcı olayım ama benim işim Renault. Şimdi Renault'larda sadece hep Renault'a baktığım için artık arızalarını ezberledim. Yani çözemeyeceğim kolay kolay bir sorunu, problemi yok. Her şeyini halledebiliyorum. Tek yapmanız gereken Renault'u iyi bir usta bulun arkadaşlar. İlla herkes bana gelecek diye bir şey yok. Sadece sloganım şu: Taymaz elli beş Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Aktaracaklarım bu kadar şu anlık. Ben size daha detaylı detaylı bütün parçaların bütün hepsinin yerini söyleyeceğim, anlatacağım. O E M kodlarını da vereceğim sizlere. Yardımcı olacağım arkadaşlar. Beni izlemeye devam ediniz.